İnce bağırsağın büyüleyici dünyasının derinliklerine dalacağımız bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu küçük adam sadece sindirim için değil, aynı zamanda genel sağlığımız ve refahımız için oldukça önemlidir. Bu yüzden ince bağırsak hakkında bilmeniz gereken her şeyi ve onu nasıl sağlıklı tutacağınızı öğrenmeye hazır olun. Temel bilgilerle başlayalım. İnce bağırsak mideyi kalın bağırsağa bağlayan uzun, dar bir tüptür. Yaklaşık 7,5 metre boyunda ve sadece ve sadece 3 santim çapındadır. Boyutuna rağmen sindirim sisteminde çok önemli bir rol oynar. Peki ince bağırsak neye benzer? Duodenum, jejunum ve ileum olmak üzere 3 ana bölümden oluşur. Mideden sonra gelen duodenum, duodenumdan sonra jejunum ve kalın bağırsağa uzanan son kısım ise ileumdur. İnce bağırsağın duvarları villus ve mikrovillus adı verilen küçük parmak benzeri çıkıntılarla kaplıdır. Bunlar ince bağırsağın yüzey alanını artırarak besinlerin daha verimli bir şekilde emilmesini sağlar. İnce bağırsak besin emiliminin çoğundan sorumludur. Bu adamlar küçük olabilirler ama güçlüdürler. Villus ve mikrovilluslar yiyeceklerin parçalanmasına ve sindirim düzenlenmesine yardımcı olan enzim ve hormonları salgılayan minik bağırsak bezleriyle kaplıdır. İnce bağırsak ayrıca besinleri ve atık ürünleri vücudun içine ve dışına taşıyan kan damarları ve lenfatik damarlarla zengin bir şekilde beslenir. Şimdi ince bağırsağın işlevi hakkında konuşalım. İnce bağırsak besin emiliminin büyük kısmının gerçekleştiği yerdir. Bu yiyecekleri parçalamak ve besinleri emmek için birlikte çalışan enzimler ve hormonların bir kombinasyonu sayesinde gerçekleşir. Ancak hepsi bu kadar değil. İnce bağırsak aynı zamanda sindirime yardımcı olan hormonlar ve enzimler de salgılar. Yani ince bağırsak karma bez yapısındadır. Örneğin pankreas sırasıyla karbonhidratları, proteinleri ve yağları parçalamaya yardımcı olan amilaz, lipaz gibi sindirim enzimleri salgılarlar. Karaciğerde üretilen ve safra kesesinde depolanan safra asitleri de yağların sindirimine ve emilimine yardımcı olur. Ayrıca kendi enzimleri de vardır. Bunlar maltaz, laktaz, sükraz gibi enzimlerdir. Bu sürece dahil iki temel hormon da sekretin ve kolesistokinindir. Bu hormonlar pankreası, karbonhidratları, proteinleri ve yağları parçalayan enzimleri salgılaması için uyarır. Peki ince bağırsakta tam olarak ne emilir?
Karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineral hepsi burada emilir. Tüm bu olaylardan sonra, yani hem mekanik hem kimyasal işlemlerden sonra oluşan karışma ise kilus denir. Aslında bilimin gelişmesi ve insan anatomisini tanıdığımızda anlıyoruz ki mesele ne yediğimizle değil, vücudumuzun neyi emebildiğiyle ilgilidir. İnce bağırsakta besin emilimi genel sağlık ve esenlik için önemlidir. Ne yazık ki bazen işler ters gidebilir. Çölyak hastalığı, Crohn hastalığı gibi emilim bozuklukları, ince bağırsakta bakteriyel aşırı çoğalma ve bağırsak tıkanıklığı dahil olmak üzere ince bağırsağı etkileyebilen bir dizi rahatsızlık vardır. Bu koşullar kişinin yaşam kalitesi üzerinde ciddi bir etkiye sebep olabilir. Bu nedenle ince bağırsak sağlığımıza dikkat etmek oldukça önemlidir. İnce bağırsak rahatsızlıklarıyla başa çıkmanın sinir bozucu ve bunaltıcı bir deneyim olabileceğini biliyoruz. Ağrı ve rahatsızlık günlük yaşamı zorlaştırabilir. Ancak bu durumları yönetmenin ve hatta önlemenin yolları vardır. Karın ağrısı, şişkinlik, gaz, ishal veya kabızlık gibi belirtiler yaşıyorsanız doktorunuzla konuşmanız önemlidir. Sorunun teşhis edilmesine yardımcı olabilir, size uygun tedavi sağlayabilirler. Ancak ince bağırsak sağlığını günlük olarak desteklemek için atabileceğiniz adımlar da vardır. Yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri sağlıklı bir beslenme düzenini sürdürebilmektir. Diyetinize çeşitli meyve ve sebzeleri dahil etmek, ince bağırsağınıza düzgün çalışması için ihtiyaç duyduğu besinleri sağlayabilir. Bunlar yoğurt, kefir ve lahana turşusu gibi gıdalarda bulunabilir veya takviye olarak alınabilir. Stres de sindirim sistemi üzerinde olumsuz bir etkiye sebep olabilir. Bu nedenle yoga veya meditasyon gibi rahatlatma teknikleri uygulamak, stresi yönetmek için adımlar atmak önemlidir. Ve susuz kalmamaya dikkat edelim. Bol su içmek sindirim sistemimizde işlerin sorunsuz ilerleyebilmesine yardımcı olabilir. İnce bağırsağınıza dikkat ederek genel sağlığınızı ve refahınızı iyileştirebilirsiniz. Ve unutmayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.